Bugün tarifimize rendelenmiş lahananın üzerine kaynar suyu ekleyerek başlıyoruz. Lahanamızı on dakika daha suyun içinde bırakıyoruz. Bu sürenin sonunda lahananın suyunu süzüyoruz. Ardından lahanayı tereyağlı bir tavaya ekleyelim. Lahanayı tavaya iyice yayın. Lahanayı bir kenara koyuyoruz. Kasemize beş tane yumurta kırıyoruz. Ayrıca bir yemek kaşığı da krema ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi iyice karıştıralım. Her şeyi birbirine karıştırdıktan sonra sıra yumurtayı lahanaya eklemeye geldi. Ateşi kısıp pişmeye bırakıyoruz. Birkaç dakika sonra lahanayı ters çeviriyoruz. Diğer tarafını da kızartmak için lahanayı tavaya geri koyuyoruz. Domates sosunu da ekleyip her yerine yayıyoruz. Peyniri de ekleyelim. Şimdi dilimlenmiş pepperoni ekliyorum. Bir kat daha peynirle tamamlayalım. Daha hızlı erimesine yardımcı olmak için kapağını kapatalım. Pizzamız hazır. Sonuç inanılmaz. Denerseniz asla pişman olmayacaksınız.